Bugün son yılların en çok konuşulan beslenme modeli ve diyetinden bahsetmek istiyorum. Yeşil Akdeniz diyeti. Bu diyet klasik Akdeniz diyetinden farklı, daha etkili ve diğer diyetlerden de daha etkili. Çünkü bu model bitkisel protein ve polifenol açısından çok daha zengin. Kırmızı et tüketimi minimuma indiriliyor. Yerine daha fazla yeşil yapraklı sebze, yeşil çay, kuru yemiş ve polifenolden yüksek gıdalar yerleştiriliyor. Kötü kolesterolü daha hızlı düşürdüğü, karaciğer ve göbek çevresi yağlanmasını daha belirgin olarak azalttığı ispatlanmış. İltihabı düşürülerek kalp sağlığını güçlendirdiğini gösteriyor. Kısacası Yeşil Akdeniz diyeti kalp sağlığı ve metabolik denge ve kilo kontrolü açısından en güçlü bilimsel desteğe sahip modellerden biri. Bu anlamda da tabağımıza biraz daha yeşil eklemek için iyi bir neden. Son yıllarda yapılan araştırmaların gösterdiği kadarıyla en etkili diyet Yeşil Akdeniz diyeti, ikinci sırada DASH diyeti. Bu anlamda da Yeşil Akdeniz diyetini ve ondan ilham alan diyetleri gündelik hayatımıza uygulamamız gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.